Nalbur dükkanından kadıncağızı kurtaracağız.
Evet.
Soğuk olmayan bir yere kaçıracağız.
Aynen.
Ee, bir buçuk puan, yarım puanın üstüne gidiyoruz. Y- Görevle ilgili de polar, zaten polar çıkacak.
Evet.
Ne çıkacak yani?
Aynen. İki tane light mech falan çıkacak gibi düşünüyorum ben.
O zaman abi ee, bu paralı askerlik maceramızın ilk görevi hayırlı olsun. Geldik. Peki abi, diyor ki Darius arkadaşımız, girin kadını alın çıkın, üşümüştür. Nalbur'da <laughs> Nalbur dükkanında kapalı ka- kadın kadını tutuyorlar. Tesisatçı dükkanının arkasında. Peki tesisatçının adamlarını döveceksiniz diyor. Aldıktan sonra da buraya gideceksiniz diyor. Buraya gideceksiniz diyor.
Evet, oradan bizi uçak alacak.
Evet, eğer herkesi öldürürsek ama almasına gerek kalmıyor galiba, değil mi?
Evet. Kalmıyor.
<clears throat>
Everyone, stay frosty.
Pekala. Stay Frost dedi. Kimin kim olduğunu, seslerini falan zaman işte tanıyacağız. Zaten seslerine de çok bakmadım. Şimdi beğenmezsek bakarız. Bakalım.
Şu sol üst tarafta şey var abi. İkinci base var. Yüksek ihtimal orada da şey vardır.
İkinci bir base mi gördün?
Side mission.
Ha, şurada. Buradan reinforcement geliyordur mu diyorsun?
Evet. Orada side da olabilir diyorum.
Ha, side mission.
Evet.
Side mission nasıl çalışıyor ben bilmiyorum.
Aynı bunun gibi oradan da bir, birini alıyorsun. O da ikinci bir şey oluyor.
Aynı mission'dan bir tane daha diyorsun.
Evet.
Ha, peki ben neredeyim?
Ekstra para veriyor.
Neredeyimden diye baktığım zaman abi gördüğüm kadarıyla büyük bir şey yükselti yok. Şurada bir tane çıkıntı var. Gör, e, sıkıntı olabilecek. Burada bir başka Nalbur'un kardeşi mi abisinin mi dükkanıysa artık öyle bir yer var. Onun dışında da düz bir yaklaşma gibi görünüyor. Genel bir karar olarak buraya gidip bakmak mı istiyoruz yani müdür oraya gidip bir baksın mı? Ne, ne düşünüyorsun?
Abi zıplayan bir tane robotumuz var zaten. O sola doğru gider.
Zıplayan sadece benim altımdaki robot var.
Evet.
Evet, o sola gider, buraya bakar, oradan iner. O zaman müdür karşıya yürüyor.
Evet.
Buji'yi de demek ki sağ kanada açıyorum.
Aynen.
Tamam. Müdür ortadan gidiyor, scouting yapıyor. E, mütecavizle beraber. Pehlivan da Wolf Priest müdürün arkasından böyle karşıya yürüyor. Monsieur şeyle beraber, tahripkarla beraber şu ikinci üsse bakacak.
O vadiye iniyor.
Buji de Çipetpet'le sağ açılacak. Planımız bu. Bakalım ne olacak. Müdür hanım, buyurun efendim. Hayırlı olsun. Mütecaviz ne kadar hızlı koşuyormuş? Çok hızlı da değil. Bakalım.
Çok hızlı değil abi.
Evet. Ama ama yine de iyidir.
Fena değil.
Buji ikinci adamımız. Bunları oynamaya da alışma. Rough Terrain ne diyordu abi? Oyunu da hatırlamaya çalışıyorum. Rough Terrain yüzde yüz elli stability. Yani stability damage yersem Bu round çok fazla yerim diyor.
Evet.
Bir de bana vururken e, rough terrain'de daha mı kötü olur diyor.
Evet. Daha fazla stability damage yiyorsun.
Peki, dengesini bulması zor. Tamam. Pehlivan içinde Wolf Priest. Yürü abi. Ben sola açılıyorum. Haydan bakalım. Mech'lerimizin görünüşü hakkında ne düşünüyorsunuz Sayın Chat? Şöyle biraz daha yakından görelim zaten tiplerimizi. Renkler hakkında. Fena değil ya renklerimiz ya. Ben beğendim.
İyi abi.
Mösyö renkleri güzel. Güzel. Bak bu çipet pet tanıtalım. Burada mütecaviz var.
Evet.
Şimdilik bunlar şeylerimiz, öncüler. Pekala. Mütecaviz. Böyle koşarım diyorsun ama bir şey çıkarsa ne olur? Böyle durumlarda mesela böyle koşar mısın Ali sen, yoksa bir ormana girmeye uğraşır mısın?
Ben şu kayanın arkasına doğru koşarım mesela böyle durumda.
Böyle mi?
Evet.
Ha pekala, seni dinliyorum abi. Ee, Çipet Pet. Oo, Çipet Pet'in hızına bakar mısın?
Yolda olduğumuz için şu anda.
Ha, bu bayağı iyi bir flanker karaktermiş ama. Burası orman değilmiş. Şurası ormanmış.
Evet, burası iyi.
Evet, pehlivan devam abi, devam. Ben de buraya
Abi sanırım, eee, şeyi alana kadar, V I P'yi alana kadar görmeyeceğiz dedim ama bir tane yakaladık.
contact contact. Şurada sağ ileride
Ha, bayağı uzakta.
uzakta bir contact var. bir dörtte oynuyor. Herhalde o bir light mech. O mu oynayan?
Light Mech abi. Zaten yüksek ihtimalle iki tane Light Mech göreceğiz bu.
Hayır, vehicle acaba var mıdır dedim ama.
Sanmam.
Pekala. Müdür hanım. Yaklaşırsanız artık inisiyatif oynuyoruz. E o zaman müdür hanımla hala sprint etmeme için bir sebep var mı abi benim?
Tabii. Bir sebep yok şu anda.
Müdür hanım. O ne be? Ne yapıyorsun müdür?
Şey, kaya var ya abi, bir şaşırdı.
Evet. <clears throat> Aramızda Tactics'ten anlayan tek kişinin müdür olması da çok yakışır zaten. Zaten. Bu yüzden müdür işte yani.
Müdürümüz.
İki, evet.
Bir, bir Mech daha yakaladık. O da orada, evet, yol üstü.
iki light mech birden vadiden geliyorlar. Pehlivan olarak bir spider abi. Ee, iki medium laser'lı bir spider çipet peti ıskaladı.
Evet.
Aman Umut. Aman aman buji. Aman buji. Diğer light mech oynamadı. Oynadı herhalde. Oynamış hali bu.
O durdu abi.
Ha, belki de durdu. Tamam, bir tane çok evasion'lı bir spider var. İki medium laser az değil tabi. Onu nasıl engage edeceğimizi düşünürüz ama ben plana göre oynamaya devam ediyorum zaten. Sp evet herhalde.
Ee, buradan aşağı atlayacağız abi bir dahaki tur zaten. Ben gidebildiğin kadar git. Ee, yokmuş burada side mission.
Ha, side mission olsaydı çıkardı diyorsun. Peki abi.
Çıkardı, evet.
Koşuyorum. Bulunduğum yerden çevreyi de bir görmüş olayım. Tahripkar. Ne gördük?
Böyle gördük. Şimdi abi bu adamı engage edeceğiz. Müdür çok da fazla bir şey yapmayacak. Şu yoldan gelmeye devam ederlerse bizim için çok iyi. Herhalde e, bujiyi sağa açmaya devam edip ha, açamıyorum.
Ready for orders.
Hmm.
Yer yok.
Yer yok.
Ee, şu bir sonraki ormana gidebiliyor mu?
Flank, flank edemiyorum. Gider. Sprintle geçer. Geçer.
Ama ateş edemez.
Ateş edemez, evet. Sprintle geçebilir bir sürü evasion olarak. Pe
Ama şey diyebiliriz hani evasion'a güvenip koşup bir sonraki tur ateş etmeye başlayacağız diyebiliriz.
evet ben ben öyle düşünüyorum. E, Pehlivan'la da şu anda bir onluk ama bu roket değil mi? Gerçi vuramayacak ki abi. O yüzden sprint etmek daha iyi herhalde. Şu şu ha, şu yolda şey yapmaya çalışıyorum.
Sprint et abi. Kayayı arada tut.
Herifleri yoldayken pehlivanla yakalamaya sağ, sağ taraftan buji ile bastıracağım. Çipetpetle bastıracağım. Ben de yukarıda bile kalabilirim bu çatışmada. Şu andaki çatışmada benim yukarıda kalmam çok makul. Eğer bulunduğunuz yere bakar.
Tabii tabii.
Bulunduğunuz yere bakar. Buji için verdiğimiz karar nedir abi? İ- Evasion'a güveneceğim.
Abi koş onu sprintle ormanın içine. Max, aynen. Maximum evasion'la.
Evet. Maximum Evasion orman. Aman Umut'cum, aman Umut'cum, aman Umut. Çipet pet koş çocuğum.
Abi nihayetinde o da bir medium mech'tir yani. O kadar da yani.
Medium mech'tir evet. Yani hafif tonajı diye. Oradan bir Flea geldi abi.
Evet. Flea yeni kasa mech'lerden.
Oo. Light Mech ama Large Laser dedi. Miss çok güzel. Large Laser, Flamer, iki Small Laser. İlginç.
Evet.
Aslında yaklaşan bir mech, uzaktan da Large Laser var isterse.
Ama bu tam şey yani. E, Suicide Bomber yani.
Artı iki difficulty to hit unit. Oo, targeting baffles. Bana yapılan atışlara iki difficulty diyor.
Aynen.
Shadi ne diyor? yüzde elli of his normal armor. Peki tamam. Şey değil. Armor'ı düşük. Polar Biome'da. Şeymiş ama. Vurmak zor beni diyor. Spider'da bir şey yok.
Bu yeni kasa. Yeni kasa mech.
Evet.
Evet.
Yani iki demek iki tane daha blip var mı demek üstünde?
Yeah.
Gibi. Evet.
Müdürle alıp kadını direkt koşmaya devam etsem.
Olur.
Şu anda buraya niye move ediyorum bilmiyorum ama.
Ama oradan çıkabilir miyiz?
Burada
Oraya move yok ama herhalde geri dönmemiz gerekecek.
evet. So, devamı yok move'un ama şu anda bunu alırsam bana ateş edemezler herhalde ya. Zıplayacak bir adam var mı? Bu bir spider. Bu zıplayabilir.
Spider zıplar.
Spider zıplar ve müdürü kıstırır. O yüzden ne düşünüyorsun şu anda mesela? Bence müdürle koşmak lazım.
Rezerve bırakabiliriz şu anda.
Peki bir oynasınlar. Tamam.
Bir ellerini bir görelim.
Evet. Spider çipetpete yum- yumruk attı.
Tek, tekme atışı mı geliyor? Evet.
Oha, kırdı bacağını. Yok. Sıfır.
I'm under heavy fire.
Oğlum Ne yaptın lan?
Abi Kika da yani o kadar onun şeyi.
Evet. Armoru yetmedi herifin. Yalnız iki blipli kaldı bu burada. İki blipliyken hazır.
Evet.
Müdürü de kullanarak. Bliplerden birini alıp pehlivanla langırt lungurt diye arkadan niye sıkmıyorum abi ben bu adama? Hazır.
E, zaten sık abi.
O zaman müdür, ee, senin S R M'lerini de kullanmanın bir yolu. Buradan gelip atarım diyor. üç blip. Bir de orman. Sence yeterli mi? Gerçi zaten vuramayacak ya.
Yeter.
Zaten vuramayacak abi. Şurada bir yerden bir medium yüzde otuz beş otuz otuz diyor.
Kaç diyor şu anda?
Buradan da öyle bir şeyler söylüyor abi. kırk beş elli falan diyor.
Okey.
Ee, arkadan uzaktan bir medium laser'la blip almaya çalışıyorum ben.
Olur abi.
Pekala. Geç bakalım. Mütecaviz. Ne ne? Bu çok kıvrak bir makine değil mütecaviz ya.
Nasıl abi?
Çok kıvrak bir makine değil diyorum.
Değil değil. Komando garip bir makine.
Abi otuz beş otuz otuz şeklinde random atıyorum. Aslında target da edebilirim ama yani çok hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
Pekala. otuz beş otuz otuz buyurun. Herhangi bir vuruş var mı? Bir şey vurdu.
Heh, vurdu.
Aa, vurdu. Wolf Priest. Şimdi orayı target etmek isteyebilir miyiz belki? Cover'sız şuradan göreceğim diyor ama ormana sokamıyorum Wolf Priest'i.
Çok önemli değil abi.
Evet herhalde. O yüzden ikinci blip almayı tercih ederim.
Aynen.
Ee, gel bakalım. Orayı target edeyim mi Ali?
Et abi.
Şuraya. Edemiyorum. Ediyor muyum?
Central Torso'ya at.
Öyle mi?
Aynen. Aynen aynen.
Central Torso. Peki her şeyi atıyorum. Ölüyorsun Spider. Değil mi?
Vurursa öldürür.
Umut çekil oradan dedi. Vurdu. Central Torso destroy.
Bitti.
Umut çekil dedi Wolf Priest. Buji dedi ki bacağım acıyor.
<chuckles>
<laughs> Bacağım. E, Buji'cim şimdi o large laser'ı bir daha sol bacağına yersen o bacağı bırakırız burada. Sonra dayına gitmesi gerekir aletin. Nasıl kaçacağız Umut'u? Kayanın arkası var ama gelir görür beni ya da çok koşabilirim. Yine sol bacağım kalır yalnız bu arada.
Abi bir geride bir yeşil blip vardı. Yeşil nokta. Heh.
Burayı, burayı söylüyorsun. Şurayı söylüyorsun.
Evet. Oradan dönemiyor mu?
Yine yine de dönemiyorum, dönemiyorum. Burada da dönemiyorum. Abi hep sol tarafım, hep solum kalacak.
Ateş et ya.
Ateş et.
Aynen.
Sağını vere vere tabir ettiğimiz. Nereden?
Abi bir geri ormana koşup ateş etsene. Bir geri ormana gide
Bir geri ormana geçemiyorum abi. Move'um yetmiyor.
Yani o zaman ateş edemiyorum geçersem.
Allah'ım ne kadar boktan bir robot bu ya.
E işte lezzetli çipetpet değil diye sen söyledin abi. Lezzetli çipetpeti.
Daha yukarı, aynen yukarı çıkıp ateş et abi. Ormanın içinde yukarıya çıkıp ateş et.
Bizim ormanın içinde. Bu bulunduğum ormanda. O zaman sağımı dönüp şuradan sağdan gelsin bari.
Aynen böyle.
Şöyle bir atış yapacağım.
Aynen abi.
P P C ile vurursa iyi olur bu arada ha.
Vurursa osurtturur.
Hadi bu şeyi <laughs> osurt şunu. Önce beni... Aa, artık deneyemem. Hmm, önce beni denemeliymişiz belki de. Hadi bu şey. Aa, dağlara taşlara. Dağlara taşlara atıyor. Peki. Mösyö, otokannonlarına bir açı bulabilecek misin? Sen neden bahsettiğini bir...
Zıplayacaksın abi.
Aa, buldum bir şey diyor. Buradan yok ama şuradan coverlı da olsa bir line of sight buluyor şuradan bir yerden.
Evet. Oradan buluyor abi işte.
Evet. altmış beş de hiç fena değil.
Değil.
Langırt. Haydi tahripkar. Neden adının tahripkar olduğunu göster bize. Vur lan. Vurdum. Bacağından vurdum. Ah be. Peki oyuna bakalım. Aman aman. Umut dikkat et. Umut dikkatli ol.
Koşuyor.
Umut dikkat.
Yok, şeye atıyor. Ha, gene oraya atıyor.
Umut'u atıyor abi. Umut'u yakaladı ama tamam mis. Tamam. Mis gibi oldu.
Evet abi şimdi yükleniyoruz ona.
Şimdi yükleniyoruz. Müdürü bekletiyorum önce. Biz bir oynayalım. Öldüremezsek müdüre bakarız.
Whatever you say.
Bu çok yapacağımız bir şey bizim. Ben göremiyorum ama görecek bir yere de gelemiyorum. Dolayısıyla ben devre dışıyım. O yüzden ben ben gidip görevi alabilirim.
Göreve doğru bir Aynen.
Kadını ben alayım abi.
Hey, yup.
Ee, bence Umut'a intikamını alma şansı tanımamız lazım ya.
Receiving you.
Sol bacağını ama nereden vuracak bilmiyorum. Peki.
Ateş ediyorsak önce ateş edelim sonra close
Confirm.
Oyun disiplininden kopmayalım abi.
combat'a.
Bu kadar yaklaşınca niye kırk beş? Çünkü fazla mı yakın?
Hayır abi. O flea onu öyle kolay kolay vuramazsın.
Ha. O zaman önce müdürle atış yapalım abi. O bir dot'u
Right here.
Evet.
alalım bari. Nereden? Buradan bir yerden.
Koş abi üstüne. Git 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 git.
Üstüne niye koştum ya? Aslında doğru bak, burada şu bacağı bozuk bu herifin.
Üç. Aynen öyle.
Müdür hanım gelsene, o bacağı vurabilirsen gerçekten şey olur bu arada.
Confirm.
Mütecaviz yürü bakayım. O bacak bozuk. O bacağı denk getirsene müdürüm. Hadi.
Gelir.
Here goes everything.
Right arm destroyed. Oo! Müdür ne yaptın?
Oh, now I'm tearing you up.
Devirdi bir de herifi. Umut git bas şu herif.
Kağıt uçak diyorum sana ya.
Evet evet.
Bayağı.
Zaten zırhı da yok dedi. Umut gidip ba- basabiliyor musun üzerine? Al intikamını.
Orders?
Basarım diyor. Umut çok hızlıymış bu arada.
Basıyorum abi üstüne.
Evet.
Yerde yakalamışım. Me gırtlağına işeyecek makinalı tüfeklerim de var.
Bas.
<laughs> Daha ne istiyoruz abi? Hadi çipetme. <laughs> Git gırtlağına işe şunun.
Gırtlağına işeyerek.
Torr. Gırtlağına işte bu kadar.
İşedi.
Gırtlağına işedi.
Ölüsüne.
Ölüsüne, ölüsünün gırtlağına işedi. Helal olsun. Helal olsun. Gırtlağa işemek suretiyle. Ee, pekala. O zaman ben
Biraz lezzetlendi.
biraz lezzetli bir çipetmet oldu. Devam ediyorum ben müdürle.
Evet.
Ben alırım şeyi müdür. Zaten oradan geçeceğim. Sonra da oradan çıkış yok. Ben zıplayarak da geçerim. Atladık.
Hoppa.
Langırt. Kimse yok galiba abi.
Atlayan tek robotumuzun bu olması çok iyi ya.
Evet abi. Yani şeyden çıktık zaten. Kombattan çıktık. Bizi sizi şuradan alacağım demişti Sümeyye bacı. Pehlivan ne yavaşsın. Ama ne güvenilir bir robotsun.
Aynen abi. Çok reliable bir robot. Gerçekten ben çok seviyorum kendisini.
Çok çok gerçekten. Gerçekten bizi çok uzun süre pehlivan taşıyacak.
Benim, eee, skirmish eee, Skirmish Battle'larda kullandığım şeyim var bir tane öyle on beş milyonluk Skirmish'te. iki pehlivan, bir, eee, Raven.
Darüş diyor ki aldık kadını diyor. Tamam, ben aldım arkadaşlar kadını.
Aldık.
Tesisatçının dükkanından <laughs> çıkarın kadını, götürün abi işte sıcak bir yere.
Abi çok dağılmayalım. Bir reinforcement olayı olabilir şu an.
Galiba abi securing the designated area. Ettim secure. Daha mı adam istiyorsun buraya? Galiba buraya daha adam istiyor.
Yo, yo, bir tur bekleyeceğiz. Bir tur bekleyeceğiz abi almak için.
Öyle mi? O zaman burada duruyorum ben.
Roger. Venting heat and
Aldım.
Aldık.
Plant L Z'ye gelin diyor.
Tamam.
Ha yok, tamam tamam.
Bitti.
Elinize sağlık arkadaşlar. Kadını aldık, kurtardık. İlk mission'ımız için gayet güzeldir.
Tam tahmin ettiğimiz gibi iki light mech'li gayet.
Abi evet, tahmin ettiğimiz gibi oldu. Bu e, Hintli arkadaşımız dedi ki tesisatçıya kafam girsin. Tamam. Abi e, sen çipetpet hasar yedi diyorsun ama içeri girmedi gibi gördüm ben. Girmiş. Yani elli bölü elli diyor. Girmemiş aslında.
Yani. Armor gitmiş. Tamamen armor'ı sıfırlanmış.
Ha tamam, yani tamirat problemi yok. Tamam, sıfırda kaldı evet. Tam elli yemiş. elli bacağı varmış.
Tam
Tamam, güzel. Çipetpet'e bir kill. Ya Umut'a bir kill. Wolf Priest'e bir kill. Helal olsun. İntikamını da aldı çocuk. Evet, düşündüğümüz gibi pilotlarımızın hepsini düşündüğümüz gibi kullandık. Zıplayabilen tek adamımızın fire support adamımız olması, Mösyö olması şey tahripkar. Ya iyi tabii, fire support'un zıplaması iyi ama insan bir flanker'ın, bir scout'un da zıplamasını istiyor. İstiyor yani.
Gö- gönül ister.
Gönül istiyor yani gerçekten.
<chuckles>
Peki. Abi geldim, bir flea parçası alıyorum.
Oh. <unintelligible> Al abi.
Belki işimize yarar. Kalanları da eyvallah.
Biraz daha para ediyor diğer light mech'lere göre.
Kalanları at abi bana. Spider da geldi. Bir şeyler geldi. Peki. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Geldim abi. Önce insan. Önce insan.
Önce insan.
Tabii.
Baklava gelmedi göreve. Buji beş yüz. Buji'nin Guts'ına tabi yatırım yapılması iyi olur. Ölür çünkü. Buji'nin şu anda kaç hit point var? üç.
üç.
üç. Evet.
üç hit point var abi.
Buji için ne dedik abi? Buji'nin e, gelişme şeyi için ben bir yandan da karakterlerimizi tanıyoruz. Buji Piloting Gunnery'den doğru gidecek olan bir arkadaşımız.
Evet.
Ama Piloting Gunnery'si iki olmadığı için, üç olduğu için ne dersin abi?
Abi Guts yani şey hepsini dört yapmak lazım bir kere o, o şey.
Değil mi? Ben bu Guts'ı alıyorum abi.
Evet.
Bu adam ölecek. Yani öte yandan bir daha mı Guts? Peki üç zaten diğerleri. üç kötü değil, değil mi?
Yo üç fena değil.
Peki tamam. Tebrik ediyorum Buji. Monsieur'e ne kadar level? Bu kadar level. Monsieur taktikten anlamıyor şu anda. Monsieur bekletiyoruz Monsieur'ü. dört
Ama Monsieur taktik vereceğiz. Onu şey yapma, atlama.
daha ileride mi vereceğiz? Ha, ne için vereceğiz? Şey için. Fire support kullanabilmesi için.
Aynen call shot'ta işe yarıyor tactics.
Evet. Nerede? Buradan mı yarıyor?
Hiçbir şey almana gerek yok. Düz tactics verdiğin zaman call shot bonus geliyor abi.
Ha, bu artılarda geliyor. Evet. Tamam. Peki. Tamam. Ama o yüzden ver mi diyorsun şu anda?
Şu anda bir tane al bence.
Peki. Tactics'i yükselteceğiz. Müdür hanım beş yüz. Gunnery'sini bir attığını birazcık vurabilir hale getirelim şunu, değil mi?
Bir evet. Yani en azından bir şey alsın.
<clears throat> Evet. Bir iki buçuk daha. Wolf Priest'te de piloting <laughs> hiç bilmiyor ama Wolf Priest Gunnery Guts gidecek. Gunnery biriktirmek için hiçbir problem yok ama piloting taktik. Bence böyle devam etsin. Bir şey lazım mı Wolf Priest'e?
Şu anda lazım değil.
Bence de lazım değil. Dursun. Bir dahaki, bir dahaki sefere bakarız.
Şu anda lazım değil.
Tebrik ediyoruz Wolf Priest seni de. Mech'lerimizle ilgili bir değişiklik yok. Hiçbir sıkıntı yok. Biz ilk görevden sonra çok damage Evet, çok damage yersek demiştik.
Yok. Zaten bir silah da düşmedi bir şey de.
Şimdi abi Murat Usta'ya ne diyeceksek diyebiliriz Ali. Madem damage yemiyoruz biz görevlerde, o zaman Power Systems'ı upgrade edin diyorum.
Power upgrade etsinler abi.
Bu lafı söylediğimde ta- kayıtlara geçsin. Biz damage yemiyoruz görevlerde. Murat, e, Murat Ustacığım ne diyorsun?
Evet.
Power'lar perişan halde. Evet abi. Bir eski bu gemi. Biliyoruz yani. Yap çalıştır bakalım Murat.
iki yüz elli senelik gemi ya ne?
Soğuk abi, soğuk. Gezegen soğuk bir de. Biliyor musun? Makine soğuk. <laughs> Makine soğuk olunca çok kötü oluyor yani.
Evet.
Olmuyor yani. Peki e, başka bir kontrat bakıyoruz o zaman.
Tabii hemen.
Tabii hemen. Şimdi e, bir dahaki kontrat olarak Ali ne dersin?
<chuckles>
Mopping up demişler. Bu kime karşıydı?
Evet abi.
Pirate'lara karşı. Pirate'lara elleyip ellememek konusunda kararsızım.
Mopping up.
Abi Pirate'ların şey avantajı var. Aslında ben Pirate'ları çok seviyorum. Ama Pirate'lara biraz şey kasmak biraz zor.
Black Market avantajları için değil mi?
Ee, aynen Black Market avantajı var Pirate'ların.
Hı hı. O yüzden Pirate'lara çok ellemeyeceksek eğer Training Day Pirate'lara karşı e, Mopping Up genellikle Pirate'lara karşı olan bir şey galiba. Yok, değil.
Evet.
Battle. E, Dead or Alive'da Assassinate, bunları yapmayacağız de- dersek, Pirate'lara gitmeyeceğiz dersek.
Evet.
Stop the Signal bir buçuk. Bu biraz daha level alalım.
Hı hı.
E, o zaman abi
Frontier Justice'e baksana abi.
iki tane şeyimiz var. Bir Assassinate var. Bir Outlaw'ları varmış.
Abi
Planetary bu şey tesisatçı tesisatçı görev veriyor.
biraz, e, bu biraz sıkıntılı bir görev olabilir abi.
Yalnız bu da Pirate'lara karşı abi. Pirate'lara ellemiyoruz diyorsak biz bu gezegende üç tane görevi yapmayacağız demek.
Yani ya bir iki vurabilir Pirate'lara, çok sıkıntı değil, o toplanır da.
Herhalde ama özellikle üstlerine çok gitmeyelim diyorsun.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela bu Front Stop the Signal bir buçuk, e, bu Assassinate bir kelle diyor ya.
Hı hı.
Bu seni kandırmasın. Bence o Frontier Justice Stop the Signal'dan daha zor bir görev.
Sebebi ne öyle düşünmenin?
Parası daha fazla.
Ha, sürprizli diyorsun.
Tabii bir de Assassinate ettiğin robot abi, yüksek ihtimal orada medium mech var yani.
Ha, o yüzden pahalı. Evet, olabilir. Olabilir. Bu da mı şey? Frontier Justice de mi Pirate? Evet. Peki abi, o zaman Training Day var burada, bir battle. Karşımıza üç, he, herhalde hafif üç tane mech çıkacak.
Bir battle, bir battle görelim ya.
Tahmin ediyorum ki. Ee, our pilots are inexperienced. And un... Ha yok, diyor ki bir kişi gönder diyor abi bu.
Ha burada şey var abi, standart üç mech'i var arkadaşların.
Abi yok, ben ben sizi yok.
Biz yanına bir tane yancı veriyoruz.
Tesisatçı çırağı yetiştirmekle falan ben uğraşamam arkadaşım. Hani deli misin? Bizim çocuklarımızı göreve gideceğiz abi. Tesisatçının çırağını ben mi yetiştireceğim yani?
Tabii canım.
Training Day yapmıyormuşuz abi. Zaten yapmıyormuşuz yani.
Mopping Up'a baksana abi.
Mopping Up'a bakıyorum. Battle Pirate'lara karşı yarımlık.
Bu güzel.
Bence makul. Ş- e, Battle olunca iki tane tercih eder miyiz Ali?
Abi edebiliriz bizim çünkü şu anda light mech'lerimiz de çok dandik.
Et, evet. Ha, güzel söyledin. Belki onları yerli milli hale getirmek için parça toplarız. C
Abi şöyle güzel bir headshot olsa aslında direkt üç parça alsak, mech yapsak.
evet, ne kadar güzel olur. Evet abi. E, özellikle şey yerine diyorsun değil mi? Tahripkarın yerine müdürün eline birazcık daha düzgün bir şey. Belki çipetpetin yerine bir şeyler düşünülebilir.
Evet. Abi yani bir fire starter ya da
Peki abi e, Ma- Marina Liao diyor ki bize abi.
banner çok iyi olurdu.
Make certain our fate is not misplaced. Peki.
Pirate'lara karşı gidiyoruz. Battle. Bir Pirate Lance'i öldüreceğiz.
Gidelim abi.
Şimdi deminki takımımız bu şekilde. Baklavayı level'lamak için mesela tahripkara koyabiliriz.
Evet.
Tabi tahripkara değil de Wolf, Wolf Priest'i tahripkara alırız. Çünkü Gunnery'si iki.
Abi Wolf yerine koyalım.
Mösyö kalsın mı diyorsun?
Evet.
Tamam. Ee, şu adamın Gunnery'sini bir adama benzetelim yani. Bu nedir abi böyle?
Ay, en azından üç olsun onun gunnery'si.
Evet, hiç değilse.
Light Mech belki.
Ben, bence abi senin şeyin mantığın doğru abi.
Hani şöyle bir fire starter bile olsa.
Doğru düzgün. Ha, Spider yakalarız bir tane, onu alırız elimize. Komandodan daha iyidir yani.
Aynen, en azından zıplar mıplar.
Ne hiç değilse scouting, scouting yapar bir şeyler.
<chuckles>
Gerçekten light mech ihtiyacımız olduğu için parça toplamamız lazım. Benim kafama yattı. Bu şekilde gidiyorum abi. Aynı takım. Sadece Wolf Priest'le baklavayı değiştik. Tamam mıyız Ali?
Bence tamamız.
Hadi arkadaşlar, tahminen üç tane light mech'le karşılaşacaksınız. Ve korsanlara ilk, ilk damage'ımız hayırlı olsun.